Sevgili gençler, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. onuncu sınıflar için kazanım testinin ikincisini çözeceğiz bu videoda. Kaleminiz, kağıdınız, testiniz hazır olduğunda buyurun başlayalım. Evet sevgili gençler, birinci soruda aynı maddeden yapılmış X, Y iletkenlerin uzunluklarını ve kesit alanlarını şekildeki gibi gösterdiğini söylemiş. Buna göre iletkenlerin dirençleri oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir iletkenin direnci neydi? Öz direnç çarpı boy bölü kesit alanı. Peki hemen yazıyoruz o zaman X için. X'in direnci eşittir. X'in öz direnci aynı maddeden yapıldığı için bu öz direnç kısmı aynı olacak. Uzunluğu iki L kadar, kesit alanı bir S kadar. Bakın burada bir S olarak verilmiş. Peki Y'yi yazalım hemen altına ki bölmemiz kolay olsun. Öz direnci çarpı boyu L kadar, kesit alanı ise burada dikkat ederseniz üç S kadar. Birbirlerine bunu böldüğünüzde şuradan öz dirençler, şuradan L'ler, şuradan S'ler sadeleşir. Üst tarafta iki bölü bir kaldı. Alt tarafta ise bir bölü üç kaldı. Üsttekini aynen yazıyorum. Alttakini ters çevirip çarpıyorum. Böylece cevabımız altı olarak geldi. Doğru cevap A seçeneğidir. İkinci soru bir eşdeğer direnç sorusu arkadaşlar. K L arasındaki eşdeğer direncin kaç ohm olduğunu soruyor. Burada harflendirme yöntemi yapacağız. K noktası şuraya kadar geldi. Bir noktanın boş tel üzerinde gidebilme hakkı vardır. Gidebileceği her yere götürmeliyiz. K'yı buraya getirdik, yukarıya çıkamıyor. Buradan ileriye gidemiyor. on ohm var. Bu tarafa, bu tarafa geldik. Buraya da L dedik. L de bakın başka bir yere gidemiyor. Şimdi bir tane şu köşede bir boş nokta var. Bakın ben buraya harf vermeyeceğim. Sebebi şu. Buradan gelen akım mecburen beşin üzerinden de geçiyor. Yani şu iki tane beş aslında birbirlerine seri olan beş. Üzerinden aynı akım geçenler, geçen dirençler birbirlerine seridir. Yani ben burayı on ohmluk tek bir direnç gibi düşünüp böylece şu noktadan kurtulmuş oluyorum. Peki şu noktaya bakın üç tane tel geldiği için buraya bir harf vereceğiz artık. Buraya da M noktası diyelim. M'nin gidebilecek başka yeri yok. Şimdi yapacağımız şey bu harfleri yazmak. Tabi burada gelip de alfabetik sıraya göre hemen K, L, M diye dizmeyin buraya. Bakın giriş harf K, çıkış harf L. O zaman K ve L uçlara yazıldı. M ise arada olacak. Peki buradaki arkadaşlar aralıklara şimdi yazıyoruz. K M arasında beş ohmluk direnç var. Peki başka var mı? Yok. M L arasında on ohmluk ortadaki direnç var. Bir de bizim şurada beş beş toplayıp on olarak bulduğumuz toplam direnç var. Peki bir de K L arasında arkadaşlar buradan buraya on ohmluk başka bir direnç daha var.
Peki. Şimdi bu dirençlerin arkadaşlar üst üste duranları birbirlerine paralel. Yan yana duranları birbirlerine seri. Yani burada şöyle bir durum oluştu. iki tane on paralel, beş onlara seri. Alttaki on da hepsine paralel oldu. O halde şuradaki iki tane onun önce eşdeğerini hesaplayalım. on çarpı on bölü on artı on. Çarpımları bölü toplamları. Buradan on bölü yirmiden, şey yüz bölü yirmiden yüz bölü yirmi, o da eşittir beş çıkacaktır. Peki burası beş ise ve şu beşte de seri ise o zaman buranın toplamı on ohm yapacak. Çünkü serilerde ne yapıyoruz? Topluyoruz direkt. Buradaki on ile şu alttaki on ise birbirlerine paralel. Yani üstte bir tane on bulduk. Altta da zaten on öylece bekliyordu bizi. Bunun ikisi arkadaşlar şuradan paralel olduğu için eşdeğer direncim çarpımları bölü toplamları. Yine on çarpı on bölü on artı on. yüz bölü yirmi o da eşittir beş ohm yapacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru bir eşdeğer direnç sorusu. Buradaki eşdeğer direncin ne kadar olduğunu soruyor. Buradaki arkadaşlar şu dokuz, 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 üç tane dokuz üst üste duruyor dikkat ederseniz. Bunlar birbirlerine paralel. Bakın şu uçlar hep aynı uç, boş tel. Diğer uçları da aynı. O zaman her iki uçları aynı noktalara bağlanmış dirençler birbirine paraleldir. üç tane dokuzumuz var. Şimdi burada arkadaşlar özdeş dirençler kullanıldığında mesela diyelim ki R olarak biz dirençleri kullandık. Kaç tane bağladık? N tane. Buranın eşdeğeri R bölü N'den bulunur. Yani şu paralel kısmın arkadaşlar dirençleri dokuz olmuş her birinin. Kaç tane kullandık? üç tane. dokuz bölü üç o da eşittir üç ohm yapacaktır burası. Mesela dokuz tane kullansaydık dokuz bölü dokuz bir çıkacaktı o zaman da. O nedenle kaç tane kullanılmışsa bir tane dirence böldüğünüzde ne çıkıyor buradan? Hemen eşdeğer direnci bulmuş oluyorsunuz. Peki şimdi elimizde K'den L'ye gelirken üç ohmluk direncin üzerinden geçtikten sonra dokuzar ohmluk üç tane direnç vardı. Oranın eşdeğerini bulmuştuk arkadaşlar. Şurayı üç olarak bulmuştuk. üç ohmluk bir eşdeğer dirençten geçiyor. Daha sonra da bakın şurada L'ye ulaşırken üç ohmluk dirençten daha geçiyor. O halde burada K'den L'ye gelinceye kadar üç tane üç ohmun toplamı seri olduğu için dokuz ohmluk bir eşdeğer direnç yaptı. Doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soruda yine bir eşdeğer direnç sorusu. Harflendirme yöntemiyle arkadaşlar burada dirençlerin nasıl bağlı olduğunu görmeye çalışacağız öncelikle. Karışık bir devreye benziyor ama basitleştireceğiz bakın. Boş tel üzerinde bir harfin gidebilme hakkı vardı ta dirence rastlayıncaya kadar. Bakın buradaki harfleri biz buralara kadar taşıdık, böyle getirdik. Aynı şekilde L noktasını da bu şekilde getirdim. L'nin gidebileceği başka bir yer kalmadı.
Şuraya bir harf verelim, M diyelim, bakalım bu ne oluyor. Bakın şu noktaya geldi, şuraya geldi. M buraya da geldi. Şimdi şu anda bütün dirençlerin uçlarında harf var mı? Var. Boşta herhangi bir yer yok. Şimdi bu harfleri getirip yazıyoruz arkadaşlar. K harfi başa, L harfi sona, M arada olacak. Burada girişe ve çıkışa dikkat edin. Yani burada alfabetik sırayla göre getirip yazmayın hemen. K M arasındaki dirençleri yazalım önce. altı ohmluk bir direnç var. altı ohmluk başka bir direnç var. altı ohmluk başka bir direnç daha var. Bakın üç tane altı. Bu paraleldi bunlar birbirlerine. M L arasında dört ohmluk bir direnç var. Başka M L arasında yok. Bir de K L arasında var. O da arkadaşlar şöyle dört ohm. Şu üç tane altı birbirlerine paralel. dört bunlara seri. Alttaki dört de hepsine paralel. Dikkat ederseniz şöyle bir devremiz var. Şimdi buradan bakıyoruz. Şu üç tane altı paralel olduğu için eşdeğeri altı bölü üçtür. Yani burada özdeş dirençler kullanıldığında dirençlerden bir tanesinin değerini direnç sayısına bölerek bulursunuz. altı bölü üç buradan kaç çıkar bu? iki olarak çıkar. Burası iki iken arkadaşlar burayı iki bulduk. Şurası da dört olduğu için toplarsınız. altı ohmluk bir direnç yapar çünkü bunlar birbirlerine seri. Bu altı ile bu dört şimdi birbirine paralel. altı ile dört paralelse eşdeğer direnciniz altı çarpı dört bölü altı artı dört. Yani yirmi dört bölü on. Yani sadeleştirdin, on iki bölü beş buldun. Doğru cevap B seçeneği. Beşinci soruda şekildeki devre parçasında A B uç arasındaki eşdeğer direncin kaç ohm olduğunu soruyor. A B arasındaki direnç kaç ohm'dur diyor. Hemen bakın arkadaşlar şuradan B'den geldik. B'den başlayayım bu sefer. Şuraya geldik. Burada ikiye bölündü. Burada bir paralellik başladı. Devam ediyorum şöyle. Bunun üstünden geçen, bunun üstünden geçen. Geldi şurada tekrar birleşti. Paralellik bitti. Toplandı. üçün üzerinden geçti. Şimdi ne olmuştu? B'de bir direncin üzerinden geçtik. üç ohmun üzerinden. Daha sonra ikiye böldük. iki ohm ve iki ohmluk iki tane dirençten geçtik. Daha sonra bunlar birleşti ve üçün üzerinden geçti. Gördüğünüz gibi devre bu kadar basit. Yani şu iki ile bu iki birbirlerine paralel. Bunlar paralel olduğu için iki bölü ikiden dirençlerden birini direnç sayısına bölerek buluyorsunuz özdeş dirençler kullanıldığı zaman. Burası bir ohm yaptı. üç, bir, üç. Bunlar birbirlerine seri. R eş eşittir üç artı bir artı üç. Bu da eşittir yedi ohmluk bir direnç yapacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı soruda direnç değerleri verilen devre parçasında A B arasındaki eşdeğer direnç nedir demiş. B noktasını burada arkadaşlar boş tel üzerinde hareket ettiriyorum. Nasıl bağlı olduğunu görmeye çalışıyorum çünkü dirençlerin. Belki görenleriniz vardır ama belki göremeyenler için de böyle bir şey yapalım. A'yı götüremedik. Dikkat ederseniz buradan gidemiyor. Şuraya başka bir harf vereceğim. Bu yazdığım arkadaşlar harflendirme yöntemi. Öbür sorularda da bahsetmiştim.
Bir harfin boş tel üzerinde arkadaşlar gidebilme hakkı vardır. Ta dirence rastlayıncaya kadar. Dolayısıyla burada mesela B'yi getirdik, buralara kadar getirdik. Öbür taraflara geçemedi. A hiçbir yere gidemedi. Şuraya bir harf verdim. Üçüncü bir harf C'ye. E, C'yi de bu şekilde dağıttık. Şimdi bu harfleri yazıyoruz teker teker. A, B, C. Nasıl yazdığıma dikkat edin. Giriş, çıkış iki ucu yazılıyor. Aradaki harfler de arada kaldı. A ile C arasında iki R'lik bir direnç var. Şu. Bunu yazdık. C ile B arasında da dikkat ederseniz gerisi hep C ile B arasında altı R, altı R, altı R üç tane direncimiz var. C B arasındaki bu dirençler paralel. A C arasındaki dirençler seriler. O halde şurası arkadaşlar eşdeğer direnci altı R bölü üç iki R'dir. Yine söylüyorum, özdeş dirençler kullanıldığında paralel bağlamada dirençlerden birinin değerini direnç sayısına bölersin. Böylece ne bulursun direkt olarak? Oranın eşdeğer direncini bulmuş olursun. Peki burası iki R olarak bulduk. Bu iki R ile bu iki R birbirlerine seri, zaten yan yana duruyorlar. O zaman buradaki eşdeğer direncimiz dört R kadar yapacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Yedinci soruda direnç değerleri verilen devre parçasında A B arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur demiş. Yine arkadaşlar isterseniz harflendirme yapabilirsiniz ama gelin bu sefer harflendirmeyelim. Şöyle A'dan gelen akım böyle ikiye bölündü. Bir kere burada paralellik var. Bu ikinin üzerinden geçen akım bir daha ikiye bölündü. Şöyle. iki ile altı birbirine paralel toplandı. Şuradan üst kolu halletti. Alt koldan gelen de şunun ikisinden geçti. Böyle geldi. Tekrar birleşti. Şimdi bakın en küçük yerden başlıyoruz. En küçük halkadan. Bir kere şunun ikisi paraleldi. on iki altı paralelse on iki çarpı altı bölü on iki artı altı. Buradan on iki bölü üç dört ohmluk bir direnç yapar. Yani burası dört. Bu dört ile iki birbirlerine seri, burası altı. İşte biz üst kolu altı olarak bulduk. Gelelim alt tarafa. bir ohm beş ohm, zaten bunların birbirlerine seri olduğunu direkt görüyorsunuz muhtemelen. O zaman burası da altı. altı ohm da bu. Bu ikisini arkadaşlar paralel bağladığımız zaman R eş eşittir altı çarpı altı bölü altı artı altı otuz altı bölü on iki, o da eşittir üç ohm yapacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. sekizinci soru gençler. Öz dirençleri aynı olan, bakın öz dirençleri aynıymış. X, Y iletkenlerinin boyları, kesit alanları ile ilgili bilgiler verilmiş. Hemen X'in direncini yazalım. R X eşittir öz direnci çarpı boyu iki L kesit alanı A kadar. Y'ninkini yazalım. Öz direnci aynıydı zaten. Boyu L, kesit alanı iki A kadar. Şimdi diyor ki işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa X, Y dirençleri birbirlerine eşit olur. Hemen bakalım. Y iletkenin boyunu dört katına çıkarma. Peki birinci ifadeyi arkadaşlar şöyle bir olarak yazayım.
R Y ne çıkar yeni R Y? Öz direnci çarpı dört L bölü iki A kadar olur. Şu dört ile bunu sadeleştirirsin. Öz direnç çarpı iki L bölü A kadar olur. E bu X'in direncine eşit mi? Başlangıçtaki direncine. Evet, bakıyoruz aynı. O zaman bu olur. Peki X iletkeninin boyunu yarıya indirmek ikinci olarak. X iletkeninin boyunu yarıya indir diyor. O zaman X'in yeni direnci öz direnci çarpı boyunu yarıya indirdim. L yaptım, kesit alanı A kadar. E bununla R Y eşit mi? R Y dediğimiz öz direnç boy bölü iki A'ydı. Bu öz direnç boy bölü A. E, aynı değil. O zaman bu olmadı. Yetmedi yani. X iletkeninin kesit alanını dört katına çıkarma. Peki üçüncü olarak bakalım. X'in yeni direnci artık öz direnci çarpı boyu iki L kesit alanı dört A kadar oldu. Peki bunlar sadeleştirirsen öz direnci boyu bölü iki A oldu. Bakın dikkat ederseniz Y'nin direnciyle aynı. Y'nin direnci de aynıydı. Öz direnç boy bölü iki A, öz direnç boy bölü iki A. O zaman bu da oldu. Peki dördüncü ifadeye bakalım. Dördüncü de diyor ki Y iletkeninin kesit alanını iki katına çıkarma. Hemen Y'nin yeni direncini hesaplayalım. Öz direnci çarpı boyu bölü kesit alanı dört A olur. Dikkat ederseniz bu X'in ilk baştaki direncine eşit değil. Küçüktü zaten Y'nin direnci, iyice küçülmüş oldu. Yani olmadı. O halde buradaki cevabımız bir ve üç D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soruda potansiyel fark akım şiddeti grafiği verilen K L iletkenlerinin dirençleri seri bağlandığında eşdeğer direnç R bir, paralel bağlandığında R iki oluyor. R bir bölü R iki oranı nedir? Yani önce grafikte R K'yı R L'yi bulacağız. Daha sonra bunları bir seri bağlayacağız, eşdeğer direnç elde edeceğiz. Bir de paralel bağlayıp eşdeğer direnç elde edeceğiz. Bu grafikte arkadaşlar direnç bulunurken ne yapıyoruz? V'yi i'ye bölüyoruz. Hani Ohm yasasından. Peki neredeki V'yi neredeki i'ye böleceğiz? Grafiğin üzerinde herhangi bir noktaya gelin. Rahatça okuyabileceğiniz değeri nokta olsun. Köşelere denk gelen yani. Şurası bakın V'si bunun otuz. İ'si kaç? beş. O zaman otuz bölü beş. O da eşittir altı ohm. E ben buradan bakmasaydım, başka yerden baksaydım hocam başka bir şey mi çıkardı? Hayır. Her yerden aynı çıkacaktı bu. Yani sen bu grafiğin üzerinde hangi noktaya gelirsen gel, V değerini I değerine bölersen bu karşılık gelen hep altı çıkar burası. Peki L için bakalım bir de. Bu R K'nın direncidir. R L eşittir. V'si on voltken on bölü on o da eşittir bir ohmluk bir direnç yaptı. Şimdi diyor ki burada bunları seri bağlarsan eşdeğer direnç R bir oluyormuş. E seri bağlamada neydi? Topluyorduk dirençleri. altı artı bir o da eşittir yedi ohm yaptı. R bir dediğimiz bu. Peki paralel bağladığı zaman R iki oluyormuş. Çarpımları bölü toplamlar şeklinde yapabiliyoruz. altı çarpı bir bölü altı artı bir. Yani burası ne olacaktır? altı bölü yedi. E, R bir bölü R ikiyi sordu bize. R bir yedi idi. Öbürü de altı bölü yedi. Bakın üsttekini aynen bırakıyorum.
Alttakini ters çevirdim, çarptım. Şuradan yedi kere yedi kırk dokuz bölü altı oldu cevabımız. onuncu soruda kesit alanları ve boyları şekilde verilen X, Y iletkenleri aynı maddeden yapılmış diyor. Çok güzel. Bunların aynı madde olduğunu biliyorsak onunla uğraşmayacağız demektir. X telinin direncine R demiş. Y telinin direnci ne olur? Bir telin direnci öz direnç çarpı boy bölü kesit alanıydı. X'inkine R demiş arkadaşlar. Öz direnci boyu bölü kesit alanı. Bu bir R ise Y'ninkini yazıyorum şimdi. Öz direnci boyu yine L kadar, kesit alanı iki A kadar. Üsttekini dikkat ederseniz yarısı kadar, yani R bölü iki kadar. O halde arkadaşlar eşdeğer direnci soruyor ya bize. Bunlar paralel bağlı. R eş eşittir. Çarpımları bölü toplamları iki dirençle böyle yapabiliyorduk. R çarpı R bölü iki bölü R artı R bölü iki. Bakın üst taraf R kare bölü iki yaptı. Alt tarafta da topladığımızda üç R bölü iki yaptı. Üsttekini aynen yazıyorum. Alttakini ters çevirdim, çarptım. Şuradan ikiler sadeleşti. Şuraya ile şuradaki R karenin bir tanesi gitti. Burası R bölü üç olarak kaldı. Doğru cevabımız A seçeneğidir. on birinci soruda yine bir eşdeğer direnç sorusu. Harflendirme yöntemini kullanarak dirençlerin nasıl bağlı olduğunu görün. Biraz karışık duruyor devre. Belki göremeyebilirsiniz. K harfini burada arkadaşlar gidebileceği her yere götürüyorum öncelikle. Özellikle bu köşe noktalara, kavşak noktalarına mutlaka yazıyorsunuz. K noktası buraya geldi. Başka gidemedi başka. Alt tarafa geldi. İç tarafa, alt tarafa gidemedi. Dolayısıyla burada K'nin gidebileceği yerler burası. L için bakıyoruz. L noktası buraya geldi. Başka yerlere gidemiyor. Şu araya da M dedim. üç tane harf var. Yine K, L, M arada kaldı. K, M arasında üç R, üç R, üç R. üç tane üç R var. Aman direkt toplayıp dokuz R demeyin ha. Böyle alt alta yazıyoruz bunları. üç tane üç R. M, L arasında bir tane iki R var. Şu. K, L arasında iki tane de altı R var. Şöyle getiriyoruz. iki tane altı R var şu. Şimdi öncelikle şöyle üst üste duranlar birbirlerine neydi? Paraleldi. E şurayı bir halledebiliriz biz. üç tane üç ohmluk direnç. üç R bölü üç. O da eşittir bir R yapar. Şimdi burası bir R, burası iki R. O zaman bunun ikisi arkadaşlar seri olduğu için toplanır. üç R yapar. Şimdi elimizde ne var? Üstü üç R var. Alt tarafta altı R var. Onun altında bir altı R daha var. Bunların hepsi birbirlerine paralel. Şöyle yapalım çocuklar. Şu ikisi altı ile altı paralel yani. altı R bölü iki bu da eşittir üç R yapar.
Yani üst taraftaki üç R, alt taraf burası da üç R yaptı. O zaman eşdeğer direncimiz de üç R bölü ikidir. Bir iletkenin kesitinden dört dakika boyunca dört yüz seksen kulompluk yük geçtiğine göre dört yüz seksen kulomp yük geçiyormuş. İletken üzerinde oluşan akımı soruyor. Akım bulunurken geçen yük miktarını zamana bölerek buluruz. Buradaki yük miktarı direkt kulomp cinsinden verilmiş zaten dört yüz seksen. Geçen zaman dakika olarak verilmiş ama bunu saniye çevireceksiniz. bir dakika altmış saniye olduğu için dört dakika dört çarpı altmış saniyedir. O halde burası arkadaşlar dört yüz seksen bölü iki yüz kırk, bu da iki amperlik bir akım yapacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.